Herkese merhaba. Bugün bu görmüş olduğunuz hava kompresörünün içini açacağız arkadaşlar. İçinde ne var ne yok bir bakacağız. Kompresör on iki voltla çalışıyor ve yirmi nokta yedi bara kadar hava basıncı sağlayabiliyor. yirmi nokta yedi bar yaklaşık olarak bir santimetre karelik alana yirmi nokta yedi kilogram yük düşmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Bu arada kompresör tam güçte çalıştığında yaklaşık on on iki amper akım çekebiliyor. Şimdi lafı çok uzatmadan içini açalım. Gördüğünüz gibi bir piston silindir mekanizması var. Bu delik havanın emildiği port. Gördüğünüz gibi herhangi bir kam mili yok. Piston aşağı. Piston aşağı yani alt ölü noktaya gittiğinde bu gördüğünüz metal kapak vakum etkisiyle açılıyor arkadaşlar. Ve silindirin içine hava dolmaya başlıyor. Piston yukarı giderken de, yani üst ölü noktaya giderken de havayı yukarıya doğru süpürüyor ve egzoz portundan dışarı atıyor. Ve daha sonra da hava bu gördüğünüz yolu takip ederek düşük basınçtaki lastiğin içine doluyor arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi basınç ölçer var. Şimdi piston silindir hacmine bakalım. Piston çapı on altı milimetre. Stroke ise yani bu pistonun yer değiştirmesi on iki milimetre. Buradan silindirin hacmi yani motor hacmi de diyebiliriz. iki nokta dört santimetre küp. O da iki nokta dört C C ediyor arkadaşlar. Şimdi tekrar toplayalım bu kompresörü. Burada bir eski bisikletin lastiği var arkadaşlar. Bayağı paramparça olmuş. Şimdi bunu şişirelim. Bunun için şarjlı matkap bataryasını kullanacağım. Yaklaşık altı barda basınç veriyor.
Ve gayet iyi şişirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Görüşlerinizi ya da sorularınızı aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Umarım yazarsınız. Hepsini okuyorum ve elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Daha fazla içerik üretebilmem için de abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.